Halcyon dünyalarının cesur şampiyonları. Bütün galaksiye yayılmış imparatorluğunuzun tahtları için yaptığımız fetihler sonuçlandı. Sizler en iyilerisiniz. Layık olmayanlar elendi. Ancak en son fethimiz imparatoru belirleyecek.
Efendimiz, çok uzak gezegenleri fethettik. Birçok ulusu yok ettik. Yıldızlar arasında yaşayan birçok korkunç yaratığın soyunu tükettik.
Yüce Efendimiz, sırada ne var? Siz söyleyin ve olmuş bilin.
Yeter. Eğer tahtı istiyorsanız son bir zafer kazanmanız gerek. Büyüklüğümü bütün evrene yaymak ve imparatorluğun gücünü gezegenlere kanıtlamak için halkımızın ölümsüz sembolü kutsal sönmeyen Azeroth ateşini yaymanızı istiyorum.
Çok iyi bir kısa yoldu.
Bu bizim büyük New Jersey canavar kamyonlar gösterisine benzemiyor.
Kup, bu defa nereye tosladın acaba?
Şey, ben bir bakıma...
Azeroth ateşi. En çok taptığımız hazinemiz. Bu ateş binlerce yıldır yanmaktaydı. Onu mutlaka yargılamalıyız. Tahtı hedefleyenler için yeni bir görev veriyorum. Kim bana o mekanik, iğrenç, yıkıcı şeyi getirirse imparator o olacak.
Living here in Jersey, fighting villains from afar. You gotta find first gear in your giant robot car. You dig giant robots, I dig giant robots, we dig Giant robots, just dig giant robots. Nice.
Taht kavgası. Ee, şimdi neredeyiz?
Jersey olmadığı kesin.
Bana neden transuzay sürüşünün çalıştığını söylemedin Coop?
Ben Megaston'dan olduğunu bile bilmiyordum. Şimdi canavar kamyonların gösterisine kesin geç kalacağız. Ve Karminatör'ün zafer dönüşünü kaçıracağız.
Evet, Karminatör müthiştir.
Bizi geri götürecek doğru bileşimi bulmaya çalışalım.
Şey, düğmelerden birine basmadan önce... Bekleseydin. Coop, kes şunu!
<laughs> İşte bu. Hayır. Oh tanrım. Tam da Karminatör arabaları yemeye başlamıştı. Bu yüzden dinozor oluyor. Sonra da bir ateş yutuyor. Sonra da...
Karminatör beklemek zorunda. Sen sürücüyü yaktın. Ama sanırım yapabiliriz. Coop, transeğim ara birimini çalıştır.
Anladım. Transeğim ara birimi nedir? Değişim birimi mi?
Yani bu ufacık şey bizi her yere götürebilir mi?
Evet, yani onarır onarmaz.
Her yere, ha? Aa, Kup, en güzel hayalimi yıktı.
Bundan sonrası uyarı vuruşu olmayacak. Ölü ya da diri benimle geliyorsunuz.
Dünyadan bir milyon ışık yılı uzaktayız ve sen yine birini kızdırmayı başardın.
Kup!
Oh! Şimdi bunu seyret ahbap. Aa! Aa!
Kaçmayı becerebilecek miyiz?
Ben böyle demir parçalarına papuç bırakmam.
Bir kerecik bıraksan olmaz mı?
Ee, bu eğim zımbırtısından ne haber ki var?
Henüz hazır değil.
Hakkım olan tahta oturmam için hiç kimse beni engelleyemez.
<laughs> Bunu evi terk etmeden önce düşünecektin dostum. <laughs> Muhtemelen çok büyük bir tahttır. <laughs>
Onların trans uzay yarığını takip etmen çok akıllıcaydı. Onları bulduğun için sana minnettarım.
Hey sağ ol ahbap. Bunun arkadakiyle ne ilgisi var anlamadım ama.
Kolla kendini pislik, yoksa her bir çekirdeğini hücrelere ayırırım.
Hey sen kime pislik diyorsun? Ne demek istedi?
Tahta hiç oturamayacaksın.
Neden birbirleriyle dövüşüyorlar?
Onlara sorsan daha iyi olur. Artık kaçsak nasıl olur?
Dur. İş iyice çirkinleşiyor. Veya daha da çirkinleşiyor.
Kup, bir sorun var.
Bugünkü tahminlerin hiç tutmuyor.
Oh. Ah, kaygılanma. Şimdi hallederim.
Hayır, bence onlar bizi halledecek. Yıldız iticilerini dokuz A sigma altı koordinatına ateşle hemen.
Kimi? Neyi ateşleyeyim?
Şu tarafa sür. Nebula'daki elektrik enerjisi belki onların hedef sistemlerini etkileyebilir.
Bu kadarını hiçbir bilim kurgu filmde görmemiştim.
Umarım bu çocukların kablolu yayını yok. İşe yaradı.
Nebula'nın içinde kaldığımız sürece bizi bulamazlar. Umarım dışarıda kalacak kadar akıllılardır.
Değiller, geldiler.
İşte oradasınız.
Kimin ne olduğu belli değil. Belki bu arada kaçabiliriz ha?
Eğlenceyi kaçıralım mı?
Eğlence mi? Kup, bilmediğimiz bir yerdeyiz. Kör uçuşlar yapıyoruz ve deli robotlar tarafından avlanmak üzereyiz.
Evet, aynı eski günlerdeki gibi. Yaz kampındaki eski güzel günlerdeki gibi.
<laughs> Ciğeri. Ben de bundan korkmuştum.
<laughs> Evet, fena değildi. Şimdi Jersey ne tarafta?
Tahta çıkma amacım olmasaydı sizi bırakabilirdim ama artık amacım farklı. Bu yüzden sessizce benimle gelin.
Ben hiçbir şeyi sessiz yapamam. Olamaz.
O zaman savaş.
Sen en iyi bunu mu yaparsın?
Ee, Kup.
Aman tanrım.
Bütün sistemler duruyor.
Beni neyle vurdun şampiyon?
Eski bir değişim jeneratörüyle. Bu komedi bitsin artık.
E, tam olarak ne planlıyorsun dostum?
Ben imparator olacağım. Kimse beni durduramaz. Sen bile Gayvan.
Ödül benim olacak Zenzor. Onları ben yakaladım.
Ahmak. Taht onları geri götürenin olacak.
Oo, sanki bir kin savaşı. Oo, sanki Karminatör'le Traxilla'nın savaşına benziyor değil mi?
Yarışma bitmiştir. İmparator ben oluyorum.
Ve ben de hasta oluyorum.
Kahraman şampiyon Zenzor. Bu göreve yollananların içinde sen kendi başına başardın. Şimdi bu pislikleri metal tanrıçasına sunabiliriz.
Metal tanrıçası mı? Kulağa kötü gelmiyor.
Seni Halcyon dünyasının imparatoru ilan etmeliyim.
Pekala Kızılcık. Bu şeyden Megas'ı nasıl kurtaracağız?
Ne yazık ki Coop, bunu patlatmadan kapatmanın hiçbir yolu yok. Ayrıca şifresini kırmayı da bilmiyorum.
Öyle mi dersin?
Ah, hayır.
Coop, sen ne yaptığını sanıyorsun? Böyle yapamazsın.
Şifre çözülemezmiş. Ee? Nasıl? Yöntemimi beğendin mi şimdi? Hadi gidiyoruz.
Halcyon dünyalarının imparatoru olarak yapacağım ilk iş, kutsal ölümsüz Azeroth ateşini söndüren bunları yok etmek olacak. Yargılanmaya hazır olun. Metal tanrıçası bizi kutsasın.
Metal tanrıçası bir kılıçmış. Metal tanrıçası bir kılıç mıymış?
Bitti.
Hemen buradan gidelim.
Hey, hepiniz çok iyiydiniz arkadaşlar. Ama ben gösteriyi kaçıramam.
Coop, onu kullanmadan önce...
Öyle gidiyoruz işte.
Megas'a bağlaman gerekirdi.
Bunun yaptığı bu kadarcık mı yani?
Henüz sisteme yerleştirmedim Coop. Sen sadece uzaya koordinatsız eğim birimleri yollayıp durdun. Artık hiç bulamayacağız Coop.
Oh, heh, pekala. Şimdi nasıl değiştirebilirim?
Aa!
Yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz. Kutsal ateşi söndürdünüz, benim parçalarıma zarar verdiniz.
Bana bak, su ısıtıcısı kılıklı. Siz bize saldırdınız.
Hayır, ilk sen başlattın.
Sen benim uzay sürücümü kırdın.
Hayır, onu da sen yap.
Ayrıca bana yüz yılın kamyon gösterisini kaçırttın.
Bunu da sen yaptın.
Sussanıza, onunla kavga ediyorum. Pekala. Ne diyordum ben? Neyse, boş ver.
Seni ortadan kaldırmalıyım. Şimdi görürsün.
Kumdan başka isteyen var mı?
İmparator bir katildir. Seni yok edeceğim ve tahta ben çıkacağım.
Bu yaptığının bedelini ödeyeceksin.
Ben mi? Onu ben vurmadım ki. Ya!
Onu yok et Gayvın. Ve tahttaki haklı yerini al.
Vay canına! Öfkenin ateşi! Müthiş!
Çok iyi.
Azeroth ateşi. Durun!
Ya!
Ateş. Azeroth'un ateşi onun elinde. Azeroth onu seçti.
Benim henüz sizinle işim bitmedi. Hadi!
Evet, işte ben de bunu söylüyordum.
Sen bir efendisin. Sen bir numarasın.
Ne duruyorsun muhteşem Jamie'nin önünde? Diz çök.
<laughs> Jamie. Ah.
Güçlü savaşçı. Sen kendini ispatladın. Kutsal ölümsüz Azeroth ateşi, imparatorluğumuza ışık yollamak için seni seçti. Ben de seni Halcyon dünyalarının imparatoru ilan ediyorum.
Ne?
Harika. Gördünüz mü? Beni çok sevdiler.
Artık ışıkları söndürsek iyi olacak Kup.
Neden öyle söyledin şimdi?
Sanırım benim bir konuşma falan yapmam gerek. <clears throat> Asil nesneler. Madem ki siz beni imparator seçtiniz, o zaman ben de sizin sönmeyen ateşinizi yakarak size olan borcumu ödeyeceğim. Vay canına. Söndüreceğim. Tamam. Hop. Ah. Tamamdır. Sorun yok. Pekala. Tamam.
Vay canına, bu ateşe ölümsüz demelerinin nedenini anladım.
Sizde su falan yok mu?
İmparatorluk insan denen canlılar tarafından istila edildi.
Dünyalarımızda mikrop saçacaklar.
İmparatoru yok etmeliyiz.
Ah. Sanırım gitme vakti. İşte bu kadar.
Kup, koskoca bir hanedanlığı yangın yerine çevirdin, inanamıyorum.
Eminim düzelirler. Ayrıca küçük bir yangındı. Abartmayın lütfen.
İmparator olduğuma inanamıyorum. Kızlar bu tip şeylere bayılır.
Sen mi imparator oldun? Aman, canavar kamyon gösterileri bile düzenlemeyen bir gezegene kim imparator olmak ister ki?